Tüberkülozun belirtileri nelerdir?
Tüberküloz hastalığı sistemik bir tutulum. Yani bütün vücudumuzu etkileyen bir hastalık olduğu için tutulduğu organa göre bulgular verir. En sık tutulduğu organ akciğerlerdir. O nedenle akciğer rahatsızlığında görülen işte öksürük, balgam, gece terlemesi gibi bulgular ön plandadır. Ama tuttuğu diğer işte beyni tutarsa ona göre, akciğer zarını tutarsa ona göre, tutulduğu organa göre farklı bulgular ortaya çıkabilir. 2-3 haftadan uzun süren öksürüğü olanların tüberküloz kontrolü için mutlaka dispansere, aile hekimine ya da göğüs hastalıkları polikliniğine gitmelerini öneriyoruz.
Peki tüberküloz tanısı nasıl konuluyor?
Tüberküloz tanısı dispanserlerimizde gelen hastalara öncelikle bir akciğer röntgeni, akciğer filmi çekiyoruz. Ama asıl tanı balgam muayenesiyle oluyor. Çünkü çoğunlukla akciğerleri tutan bu hastalıkta hastadan aldığımız balgamın incelemesini yapıyoruz. Laboratuvarda bu testler sonucunda genellikle ortaya çıkıyor. Çocuklarda buna bir de PPD testi dediğimiz bir cilt testi yapıyoruz. Bu sayede de tamamını değerlendirerek hastaların hastalığı hakkında bilgi verebiliyoruz.
Peki tedavisi ne kadar sürüyor ortalama?
Tedavisi çok uzun süreli, ortalama 6 ay sürüyor. Tutulan organa göre, hastalığın tuttuğu organa göre tedavi süresi 1 yıla uzayabiliyor. Ya da dirençli tüberküloz, dirençli verem dediğimiz bir hastalık grubu ise, o grupta ise 24 aya varan tedavi süresi olabiliyor hastaların.